خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, bugün burada bildiğiniz üzere Hacı Şaziye Derman teyzemizin cenazesi için toplanmış bulunuyoruz. Okuduğum ayeti kerimede o, yani Cenab-ı Allah hanginizin daha güzel amel edeceğini sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O çok yücedir, çok bağışlayıcıdır buyuruyor. Ölümün ve hayatın yaratıldığı bu dünyadan bir imtihan, bir sınav için gelmiş olduğumuz bu dünyadan bir din kardeşimizi daha, Hacı Şaziye teyzemizi ahiret yolculuğuna uğurlayacağız. Rabbim çıkmış olduğu bu yolculukta kendisine kolaylıklar ihsan eylesin. Helalleştirmeye geçmeden önce Kur'an-ı Kerim'in duyurusunu yapalım. Merhume Hacı Şaziye teyzemizin Kur'an-ı Kerim'i bugün mezarı başında, yarın da ertesi gün ikindi namazından sonra camimizde, yeni camide okunacaktır. Bunu da bu, buradan duyurmuş olalım. Aziz kardeşlerim, şu anda musallada yatan merhume Şaziye teyzemizi hali hayatındayken, kemali sıhhatindeyken nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Kendisinden razı mısınız? Haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Bizler de kendisinden razıyız, bizler de kendisine haklarımızı helal ediyoruz. Cenaze namazı dört tekbir bir selamdan ibarettir. İlk tekbirde Sübhaneke duasını okuyoruz ve Celle Fenaük ile birlikte. İkinci tekbirde Allahümme salli ve barik dualarını, üçüncü tekbirde bilen hatun kişi niyetine cenaze duasını bilmeyen Allah rızası için cenaze namazını kılmaya uydum önümde hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için üç İhlas-ı Fatiha okuyalım inşallah. Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbi, kılmış olduğumuz ikindi namazımızı, cenaze namazımızı, okunan Fatihaları ve sure-i celileleri ahsen-i surette kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Onlardan hasıl olan ecir ve sevabı evvela sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz mübarek ruhuna gönderiyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, uzaktan ve yakından şu cemaatimize teşrif eder, ederek acımızı paylaşmak üzere buraya gelen şu kardeşlerimizin de ahirete irtihal etmiş olan bir cümle ana, baba, evladı, iyal ve akrabayı tarikatlarının ervahına gönderiyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş haliyle yeksan, bizlere kılmış olduğumuz Şaziye teyzemizin de ruhuna gönderiyoruz, vasıl eyle. Okunan Kur'an-ı Kerim'in nuru ile kabrini pür nur, makamını cennet eyle ya Rab. Teksiratını affeyleyip seyyiatını hasenata tebdil eyle. Günahlarımız, günahlarımız. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek huzuruna gelebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rab. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.